Ülkemizde bir süt krizi yaşandı. Bu süt krizinin yaşanmasının temel nedeni süt fiyatlarının çok düşük olması, devletin müdahale etmemesiydi. Devlet müdahale etmeyince ve süt üreticisi de zarar edince süt hayvanları kesime gitti. O dönemde besi hayvanları da kesime gittiği dönemdi. Her ikisi de kesime gidince bir anda arz arttı, fiyatlar düştü. Ama içeride hayvan stokumuzu kaybetmeye başladık. Yani son 2 yılda işte büyük başta 2 milyon, küçük başta 5 milyon yakın bir azalmamız oldu. O gün baharı yaşadığımız şey yani bugün acısını çıkartıyor bize. Tüketici tarafında etin bir ulaşılabilir oldu ama besici ve süt üreticisi tarafından zararın yaşandığı bir yıl oldu. Şimdi siz açıklamada yaptınız, kurbanda hayvan sayısı, kesilen hayvan sayısı azaldı mı diye. Evet, hayvan sayısı azalıyor. Son 2 yıldır bu azalma var. Büyük başta işte 2 milyon 980, pardon 987 binden 840 bine düştü. 2023 yılında. Bu sene daha da azalacak. Yani 840 binden değil 800 bin altında bir kesim olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü fiyatlar çok yüksek, alım gücü düşük. Yani fiyatların yüksekliği besiciden kaynaklanan bir durum değil. Yani artan yem maliyetleri, işçilik maliyetleri, elektrik maliyetleri, hayvanın su içim ve bakım maliyetleri, bunlar hepsi yansıyor. İkincisi küçükbaş kesimine baktığımızda 2016 yılında 3 milyonken şimdi 2 milyon 800 bine yaklaşık bir oranda var. Tabii ülke olarak koyun sayımızdaki azalışlar, büyük hayvan başındaki azalışlar, et fiyatlarındaki üretim maliyetleri hepsi tüketici lehine gelişen bir gelişme oldu. Bu da bir iki sene önce ette ucuzluk yaşarken bir anda hayvan sayısının düşmesi, maliyetlerin artması et fiyatlarını yukarı doğru çekmeye başladı. Tabii hükümet de buna karşı olarak bakanlık da et ithalatı kararı aldı. Geçen sene 818 bin büyükbaş hayvan ithal edildi. 34 bin ton et ithal edildi. Bu yılın ilk 4 ayında da 127 bin ton ithal edildi. Pardon, 127 bin büyükbaş hayvan ithal edildi. 23 bin ton da et ithal edildi. Şimdi buradaki gördüğünüz üzere bizim açığımız hep ithalatla kapatılıyor. Et fiyatları düşürmeye çalışıyor. Şimdi bu da dengeyi iyi sağlamak lazım. Eğer siz sadece et fiyatlarını düşürelim dışarıdan getirdiğimizde içerideki besiciye zarar uğratırsanız besici bu işe niye devam etsin? Yani faizlerin ülkede %50 olduğu bir yerde siz bir yıl sonra eğer bu işe milyon para yatırıyorsanız o yatırdığınız paradan kazanamıyorsunuz, üstüne bir de zarar ediyorsanız besici mecburen bu işin içerisinden çıkanlar olacaktır. Ha, başka bir çaresi olmayıp devam eden besicilerimiz olacaktır. O zarara katlanacaktır. İşte bu yıl ben zarar ettim, belki seneye çıkartırım diye düşünecekler ama ülkemizdeki et krizi veya hayvan krizi en az 2-3 yıl süreceğini herkes biliyor. Bu bir anda aşılacak bir şey değil. Zaten kısır döngümüz de bu. 2010 yılından beri hayvan ithal ediyoruz. Yaklaşık 7 milyona yaklaşmış bir büyükbaş hayvan ithalatımız var. 3,5 milyona yaklaşmış küçükbaş hayvan ithalatımız var. 360 bin tonda bizim et ithalatımız var. Şimdi bu kadar ve bunlar yaptığımız sürelerde şöyle oluyor. 2 yıl, bir yıl iyi bir ithalat yapıyoruz. Ertesi yıl biraz rahatlama yaşıyoruz. İşte öbür senenin ortasında tekrar başlıyor. Yeniden hayvan ithalatına tekrar dönmeye başlıyoruz. Demek ki ithalatta bu işler olmuyor. Bizim yerli besicimizin yeteri kadar desteklenmediği ya da maliyetlerin düşürülemediği gün gibi ortada. Peki yani bunu bu tarafa halledemiyoruz. Öbür tarafta tüketici tarafında tüketicinin de alım gücü düşüyor. Yani ortalama bugün et fiyatları hani bu baskılamayla 500 lira civarına düşmüş ama nereye kadar gidecek? Yani eğer siz tüketicinin alım gücünü arttırmazsanız, asgari ücretlinin alım gücünü arttırmazsanız, çalışanlar gelirleri artmazsa onlar da tabii ki ilk başta giyinmeden, kuşanmadan, tatilinden, sağlığından belki oradan keserken ama günün sonunda gıdasından da kesmeye başlıyor. Çünkü yaşamak zorunda. Et tüketemiyor. Sizin az önce ekrana paylaştığınız hareketli grafikte Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde biz en az et tüketen ülkeyiz. Yani 43 kilo ile en az, hatta dünya ortalamasında çok az da olsa bir altındayız. Şimdi dünyada 180-190 ülke arasında 107. sıradayız. Yani böyle bir şey olabilir mi? Şimdi biz bakanlık işte Anadolu Ajansı haber geçiyor. Diyor ki Türkiye Avrupa Birliği'nde büyükbaş hayvan sayısında ve küçükbaş hayvan sayısında birinci sırada. O zaman sormazlar mı? Ya sen hayvan sayısında birinciyken et tüketimine nasıl son sıraya yerleşiyorsun? Burada bir çelişki yok mu? Demek ki yani hayvan sayısını da gerçek anlamda hani sektörün içerisinde herkes biliyor ki hayvan sayısının doğru olmadığını, hayvan sayısının yeniden sayılması gerektiği, elimizdeki envanterin ne olduğunu ortaya çıkartılması gerekiyor. Bunları yapmadığımız sürece gerçek veri olmadan da sektörü değerlendirmek, ileri doğru sorunları çözebilmek adına bir adım atamıyoruz maalesef. Şimdi Tarım Orman Bakanı Sayın İbrahim Yumak da yılın başında hayvancılıkla ilgili bir vizyon belgesi açıkladı. İşte yerli üretim hayvanların destekleneceği de burada maliyetlerin düşürüleceğiyle ilgili. Tabii her gelen bakan yeni bir proje açıklıyor. Açıklanan projelerle Ülke hayvancılığını çözeceğini söylüyor. Bakın ben kısa bir hatırlatma yapmak isterim. MTK döneminden başlayıp gelen bütün bakanların her zaman bir söylemi vardı. İşte önümüzdeki 2 yıl sonra bu kriz bitecek, işte şu sayıya geleceğiz, et sorunu çözeceğiz, hayvan sorusunu çözeceğiz diye açıklamalar oldu. Bakın ben size sayayım. Mehdi Eker, Faruk Çelik, Ahmet Eşref Fakıbaba, Bekir Pakdemirli, Vahit Kirişçi ve İbrahim Yumaklı bakanlık yapan kişiler ve hepsinin söyleminde şu vardı. Evet, biz bu krizi çözeceğiz. Şimdi ben yazıda belirttim. 2-3 yıldan önce niye çözülmezdi? Şimdi önce bir kere dişi hayvan sayınızın olması gerekir. Dişi hayvanın da gebe kalması gerekir. Bunun doğuracağı hayvanların bir kısmı besi, bir kısmı süt hayvanı olarak dünyaya geldiğinden dolayı bu hayvanların da belli bir yaşam süresi var. Yani bir gebelik süresi var, bir bu buzağının büyüme süresi var, tekrar hayvanın gebe kalma süresi var. Bunu ortalama 3 yıl olarak kabul ettiğimizde bizim 3 yıllık bir sürecimiz sonra, yani mevcutta şu andaki bir gebe hayvanın gebe kalması, bunun sonra doğum yapması ve arkasında da o doğurduğu hayvanın büyüme süreci var ve kesim gelme süreci var. Bunlar yaklaşık 3 yıllık bir süre sürüyor. Tabii bu 3 yıllık sürerken biz en ihtimalle 3 yıl diyoruz. Bir de bunu da söylemek lazım. Yani şimdi bizim dişi hayvan sayımız TÜİK tarafından açıklanmıyor. Yani bir de böyle bir durum var. Yani hayvan sayımızın az önce belirttim sayısı netliği hakkında bir kesinlik herkeste bir kafasında şüphe varken, çünkü sayım yapılması gerekir. Süt hayvanı konusunda da rapor açıklamıyor. Mesela dün üretici fiyat endekslerini açıkladı. İşte son bir yılda TÜİK %61 civarında üreticide fiyatların arttığını söylüyor. Buna baktığınızda normal tüketici enflasyonu altında bir artış olduğunu, fiyatların baskılandığını görüyoruz. Tabii bu %61 sektörlere göre değişmekte. %30 olan da var, %90, %150 olan da var. Buradaki temel mesele çiftçinin ne para kazanıp kazanmadığıyla ilgili yaptığı yatırımın karşılığında üretime kalıp kalmamasını, gençlerin üretime devam etmesi gerekiyor. Şimdi 3 yıllık bir süreç dedik. Bu 3 yıllık süre içerisinde yapılan projelerle ilgili biz etki analizlerini de göremiyoruz. Neden göremiyoruz? Çünkü bakanlık paylaşmıyor. Ya ben böyle bir proje açıkladım. Bak projenin uygulamasında şunları verdik, şurada şu uygulama yaptık, şurada şu desteği verdik. Destekler sonucu şu oldu, şu yatırımları yaptık, burada yem maliyetlerini düşürdük, buradaki hayvan sayımızı bu şekilde arttırdık gibi bir şeysi yok. Şimdi bakın et, ilk baştaki sorunuzda et fiyatları yükselecek mi diye. Şimdi et fiyatları yükselmek zorunda. Neden zorunda? Evet, dışarıda et, canlı hayvan bizim ülkemiz maliyetlerine göre daha ucuz, et maliyeti daha ucuz, işte getiriyoruz burada dengeliyoruz. Ama içerideki besicinin ürettiği etin maliyeti çok yüksek. Canlı hayvan maliyeti çok yüksek. Şimdi bu yüksek olunca bir arada dağlar kadar fark var. Şimdi eğer siz çok aşağıda tutarsanız bu besici bu Et fiyatlarıyla hayatını sürdüremez. Yani şu anda Et Süt Kurumu işte 320 liraya yerli tosunu alacağını açıkladı. İthal olan tosunu 285 lira alacağını söyledi. Böyle şimdi orada bile bakıyorsunuz fiyatlar 2 yıl içerisinde 3 katı ile 4 katı artmış. Şimdi yani maliyeti 3-4 katı artan bir ürün bize tüketiciye 5-6 kat oranında geliyor. Bu arttıkça bizim de gelirimiz düştükçe şimdi satamayacak. Hem dışarıdan ithalat da baskılanacak ve o zaman ne yapacak besici? Besicini bırakacak. Bizim amacımız hayvan sayısını arttırmak. Şimdi 3 yıl gibi bir süre koymuşuz önümüze. Diyoruz ki her şey yolunda giderse. Ama siz eğer bu baskılamayı aşırı arttırırsanız ona o zamanda ya kazanamadığı bir işte hiç kimse duramaz. Sonuçta herkesin kendine göre bir aile geçimi var, bir yaşam maliyeti var. Bunu kurtarması gerekiyor. Bu olmuyor. Şimdi Et Süt Kurumu burada dengeleyici olmalı. Tüketici tarafını da elbette düşünmeli ama besici özellikle korumalıdır. Açıkladığı alım fiyatlarına şöyle bakmak lazım. Şimdi daha geçmiş yıllarda ne kadar kurban için hayvanlarını götüren besiciler götürdüler de o Et Süt Kurumu kesimhanelerine kesim yaptırdılar. Bunu bir açıklasınlar önce. Demek ki oradaki fiyatlar her zaman düşük kalıyor ve besiciler de oraya götürüp kestirmiyor. Neden? Çünkü maliyetini kurtarmıyor. Ha şu olur. Yani adam 20 tane koyun getirmiştir de elindeki 3 tane koyun kalmıştır. Belki onun yeniden nakletmektense zararına götürürüm, zararın neresinden dönersem kar ederim mantığıyla Et Süt Kurum kombinası götürüp kestirebilir. Ben buna bir şey demiyorum. Bu da doğru bir davranış olur zaten onun adına. Öbür türlüsü maliyeti daha yüksek. Yani zararın neresinden dönersen kar hesabı yapmaktadır. Bizim krizi biz en erken diyelim 3 yıl ama 5 yıllık bir sorunumuz olduğunu herkesin görmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu sene Ekim sezonun başladı. Geçen yılın Ekim ayından Ocak ayına kadar yağışlar çok güzel geçmişti ama Ocak'tan itibaren biz Nisan ayına kadar çok kurak bir sezon geçirdik. Mayıs ayında biraz yağışlar elde ettik. Haziran'da gördüğünüz gibi bütün Türkiye yanıyor. Çok sıcak geçiyor ama bunun yanında da bazı bölgelerimizde işte fırtına, hortum dolu gibi aşırı doğa olayları sonucu çiftçimiz zarar görüyor. Bunlar bundan sonraki önümüzde olacak şeyler. Çünkü dünya gerçekten çok kirlenmeye başladı. Bir doğayı ve çevreyi koruma konusunda yetersiz kalıyoruz. Su kaynaklarımızı koruyamıyoruz. Aslında Türkiye bir su fakiri bir ülkesi ve biliyorsunuz hani Konya'da obruklar oluşuyor. Bu obruklar oluşmasının nedeni derinlere kadar su kaynaklarının inmesi. Şimdi mesela siz bu fotoğrafta gösteriyorsunuz domatesde görülen zararlar. Geçen de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in Trakya, Tekirdağ Hayrabolu'daki mitinginde Dolu yağışı olmuştu. Sonra oradaki tarlalarda görmüşsünüzdür. Dolu yağışın etkisi çok büyük bir zarar oluşturdu orada. Çiftçiler yani karpuzları parçalamış o tarlasında falan, işte mısırını, ayçiçeğini orada parçalamış görüntüler vardı. Bu olacak. Bundan sonra da olmaya devam edecek maalesef. Çünkü biz her şeyi yerine getirsek bile dünyadan ayrı yaşamadığımız için üzerimizde de bir şemsiye olamayacağına göre bunu konuda devletin destek ve yatırımlarını bu yönde ayarlaması gerekiyor. Yani hem suya göre hem iklim değişikliğine göre bunu yapması lazım. Bunun yanında bir de şöyle bir şeyimiz vardı. Yani önceki yıllarda Trakya bölgesi için bir çekirge zararı vardı ayçiçeğinde. Bu yılda buğday ve arpa tarlalarında fare popülasyonu arttığından dolayı fare zararı oluşmuştu. Bunlar hepsi yaşadığımız şeyler. Bunlar tabii etkisi ne oluyor? Verim ve rekolte etkisi oluyor. Otomatikman işte buğday üretiminde bizim işte bu sene beklenen 21 milyon ton ama Amerikan Tarım Bakanlığı açıkladı 19 milyon ton. Hadi ortalama 20 milyon ton civarında bir verim rekolte elde ettiğimizi belirtelim. Geçen yıla göre 2 milyon düşüş olacak. Zaten buğday ithal eden bir ülkeyiz. Şimdi ithalatımız da artacak. Bu dönemde buğday fiyatlarının işte çok düşük kalması, çiftçinin üretimi çıkmasına, buğday üretiminden çıkmasına da neden olacak. Çünkü geçen yılki açıklanan fiyatlar üzerine sadece makarnada %11, ekmekte %12 ve arpada da %3,6 oranında bir artış oldu. Bu artan maliyetlere, gübre maliyetine, mazot maliyetine, ilaç maliyetine, tohum maliyetine ve işçilik maliyetini karşılamadığından dolayı birçok üretici belki buğday ekmeyecek, daha az maliyetli ürünlere geçecek. Çünkü üretimi devam etmesi gerekiyor. Burada şimdi çiftçilerimizin bunun oluşan zararı devlet iki türlü ödüyor. Cumhurbaşkanı kararıyla verilen bir afet ödemesi desteği var ya da tarım sigortası Tarsim aracılığıyla. Tabii Tarsim yapılmasını ben her zaman tavsiye ederim. Çiftçimizin bankalar zoruyla sigorta yapılmaktansa kendi isteğiyle yapılmasını desteklerim. Ama burada Tarsim'in hem ödeme noktasında hem de poliçe primleri ne kadar %50 kadar devletin karşılasa da çiftçi tarafından yüksek kalması aslında sorunun çiftçi şu açıdan şöyle daha çok prim ödemekten ziyade oluşan zarar sonrası yapılan ödemelerde düşük kaldığını düşünden dolayı Tarsim yaptırmaktan çekiniyor. Yani bu konuda atılacak adımlarla çiftçinin özellikle afet yaşanan bölgelerde, yani Türkiye'nin belli, yani afet yaşadığı yerler belli, sel baskını, kuraklık yaşadığı, çiftçinin her sene dolu yaşadığı yerler belli. Buralarda çiftçiyi teşvik ederek, prim ödemelerinde kolaylık sağlayarak, düşürerek, bir desteklenerek en azından önümüzdeki yıl üretim yapabilecek bir garanti altına alacak bir sigortalama yönteminin geliştirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Gençlerin üretimde kalması lazım. Artık biz yeni bir hikaye yazmamız gerekiyor. Yani gençler üzerinden yeni bir hikaye oluşturmamız gerekiyor. Gençlerin tarımdan para kazanıldığı, iyi bir hayat yaşanıldığını ortaya koyacak hikayelerin oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de yani tarımda bir destekleme modelinin gençler üzerine kurulması gerektiğini düşünüyorum. Onların kuracağı seralar, ahırlar, bahçe tesisleriyle ilgili ya da bunların işlemeleriyle, mandıra tesisleriyle ilgili her türlü şeyde biz gençleri önüne almalıyız. Yani bunu yapmadığımız sürece biz bugünlerde şu anda ülkenin yani gerçekten çok şanslı bir coğrafyada yaşıyoruz. Bir tarafında denize girerken bir tarafında kayak yapabilen bir ülkede yaşarken bu elimizde bu nimeti iyi değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ya buradan bakanlığa sesleniyorum. Lütfen gençler üzerine daha çok proje çıkartın. Gençleri destekleyin. Yani genç olmanın avantajını görsünler. Kadın çiftçi olmanın avantajını görsünler ve üretimde kalması için onların iyi bir hayat yaşayabilecekleri kazançları sağlamaları konusunda kolaylıklar ve destekler verilsinler diye buradan bir çağrı yapmak istiyorum.